Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'da 50 TL'ye nasıl çar düzülür videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu çarı düzeceğiz, bu çarı adam edeceğiz. Yanımda Onur'la Musa var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ekranı şu anda onlar göremiyor fakat ben düzeceğim. Her neyse, alıyorum şimdi sandık kutuları falan. Şimdi ilkten şey alalım değil mi Onur? Bu neydi o?
Wolfteam şampiyona.
Yok slot.
Hayır kanka, bu slotları açalım değil mi?
Slot.
İyi aynen. Onları aç.
Tamam. Hop şöyle. Direkt geldi kanka bir şeyin para. Slotların hepsini açtım. Şimdi şampiyona kasasından alıyorum. Nerede bu? Ha, burada.
5 taneydi aga.
5 tane alıyorum bundan.
Bize hediye yollasın Onur abi. <laughs> Onur.
4 5.
Hı.
Alırken bana bir tane hediye yollasın mı?
<laughs> Olmaz. Dur bir
Ya.
Hepsini aldım.
video çeksin oğlum. Dur bir video çıksın.
Hepsini aldım. Şimdi 5 tane aldık şampiyona kutusundan.
Bak.
Başka neydi? Bir tane de operasyon sandığıydı değil mi?
Wolf Team operasyon 2 tane.
İki değil miydi? İki taneydi.
Tamam, 2 tane olsun. Tamam. Bir tane saldırı sandığı mı alıyor?
2 saldırı.
İki taneydi kanka.
2 saldırı.
Çift ulti için demişti.
Aynen.
Bir saldırı sandığı alabiliyorum ama kanka.
Sonra kanka sonra şimdi yorumlarda ne yazarlar biliyor musun?
Heh.
Gerizekalı salak şey aldı. Ulti zaten o şampiyonudan çıkacak saldırıdan niye?
Ya her neyse, 1000 nakit kaldı Onur, tamam mı?
Gençler.
Saldırı sandığından bir tane alabildim. Siz de dediniz ya operasyondan 2 tane alın.
Aynen.
O yüzden bir tane alabildim. Her neyse, bunlar kalsın.
Olsun.
Arkadaşlar şimdi 5 tane şunları kullanalım, birkaç tane bakalım.
Kaldır.
Hepsini bir kullanalım. Arkadaşlar bu videonun altına yorum atın. Kendi nickinizi falan yollayın. Ben nakit çektiğimde eğer sıkı takipçi olarak görüyorsam sizi direkt atarım size. Kutu falan sandık. Bunu da bilginiz olsun. Şimdi 105 tane şampiyon kasası var. 42 tane operasyon kasası var. 41 tane de saldırı sandığı var. Ana slotlarını açtık şöyle gördüğünüz gibi. Tam başlıyorum. Bir ilk 5 sandık şöyle animasyonlarla olsun. Bismillah bakalım. Birinci sandığı açıyorum. Ve özel kurt yeteneği çıktı Onur.
Oha oğlum o çok iyi değil mi lan?
İyi iyi.
Tekte ilk baştan güzel.
Eskiden aga eskiden o çok pahalıydı.
Magnum çıktı kanka.
Tak daha olur.
Ve duvarda koşu çıktı. Böyle nasıl desem hareketli koşabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum aga.
Her kutudan şöyle bir açalım. Sonra hızlandıracağım arkadaşlar oraları. Çok sıkıcı geçmesin diye. Güzel. Ejder baltası çıktı. Şimdi operasyondan çıktım.
2000 gelişim puanı çıktı. Zaitsev Ultimate Black.
Artılı mı?
Bilmiyorum galiba.
Ne renkte onu söyle.
Bakayım.
Rengini söyle. Rengini söyle.
Kanka kıpkırmızı.
Ha, değil.
Hadi be.
Şimdi arkadaşlar burayı hızlandıracağım ben. Şöyle animasyonu kullanma yapalım. Buraları hızlan. Arkadaşlar oyundan attı. Tekrardan geldim. Buraları tekrardan hızlandıracağım. Şimdi bakıyoruz neler çıkmış iyi olarak.
Söyle söyle.
Bakalım. 20 günlük Magnum 30 gün oldu. 30 günlük Magnum var. Ya bunları geçelim. En iyisi şurada nerede? Zaitsev bu böyle. Bu da 14 gün. 30 gün toplam. Bu kaç? Bu da 14 gün. Bu bir günmüş. 70 güne yakın var işte. Raynor.
Bunları değil.
Raynor 1 kanka, tamam mı? Raynor 1.
Tamam.
Raynor 2, Raynor 3. Setinden bak. Raynor kaçtı? 3'tü değil mi?
3.
30 günlük, evet 30 gün oldu.
Setini de sen sayıyorsun Musa. Musa, Raynor'un seti 2 şu anlık.
Tamam. Tamam, 20 oldu. 20 gün.
Raynor'un seti 3.
30 gün.
İyi.
Normal Raynor karakter 4.
Tamam, 40 40'a 30.
Normal Raynor karakter 5.
Bir ara çok çıkmıştır Raynor
50'ye 30.
Raynor 6.
ya.
<laughs>
60'a 30.
Banne'ye geçtik şimdi, o kadar.
<laughs> 30 günlük setin var, hayırlı olsun.
Şimdi Banne'ye geçtik. Banne'den bir karakterinden. Banne'nin seti var.
Tamam.
1 10 etti. Banne'nin seti, Banne karakteri 2. Banne
İkisi de 2 mi oldu?
İkisi de mi iki?
karakteri 3. Banne karakteri 3.
Set 2 3. Evet, 20'ye 30.
Seti de 1. O kadar.
Seti 1 mi ha?
Aynen.
10 günlük mü? Onur geç.
İnsan SG var.
Onur geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol aga.
<laughs> Geçirenlerin bol olsun.
Tala.
Efendim.
Kendini açtığın gibi bana açsan.
Kanka cunupluk. Şimdi VIP şeyinden ne alalım?
Onları bana bırak aga.
Tamam, onları sana bırakıyorum.
<laughs> Çocuk.
Arkadaşlar.
Onları bana bırak.
<laughs> Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer şanslıysanız
Bela vaziyetin içine sokup.
Talha bir dakika.
böyle çıkar.
Bir dakika. Kanka saldırıları açtın mı?
<clears throat> Ne? Açtım hepsini.
Saldırı sandıklarını. Saldırıdan ulti çıktı mı?
Lan! Oğlum kaç tane vardı? 40 tane yok muydu?
Çıkmadı.
80 yok, 40 taneden çıkmamış.
Ya Talha senin açacağın sandığı.
Neyse susun. Arkadaşlar daha çok böyle videolar için <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ya oğlum ya.
Bana destek olabilirsiniz.
Bir daha sana açtıranın.
Kanalıma abone olun.
Kendi kanalımda açarım oğlum ben ya bir daha.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada Onur'un kanalı açıklama kısmında mevcuttur. Hadi görüşmek üzere.
Bir de kanka bir şey söyleyeyim mi?
Hoşça kalın.
Dur.